Tüm çiçeklerim. Silah uzattılar, kalem tuttum, yazdım söyledim. İllegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği. Anca yargılarla
Bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar. Kork.
I expect it like a mixtape, catch you at your crib if you reading this, it's too late. Run a chopper at a nigga. Now he running like a track race. Catch a nigga while he waiting on his dinner. Cut his head off, leave his ass with a full plate. Talking shit with the metal to his mouth, now I call his ass brace face. I expect it like a mixtape, catch you at your crib if you reading this, it's too late.
Merhaba arkadaşlar, ben Maskeli Adam. Bugün sizlerle birlikte Squid Game'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynuyoruz arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz, kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ne zamandır video çekmiyoruz, doğru arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz, kanala like atıp abone olmayı da unutmayın. Bugün yanımda kim var? Jet Fiko var. Fiko, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Yine çıldırma hareketler ve yeni videolar arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz, kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yeni bildirimleri açın ki yeni videomuz gelince ilk siz haberdar olun. İnşallah beğenirsiniz, kanala like atıp abone olmayı unutmayın ha. O zaman ne yapalım Fiko, başlayalım.
Baksana bana.
Hı? Evet sana.
Fortnite PUBG PUBG PUBG.
Adam üstüne çık. Salak salak şeyler yapma. Eskisinden daha iyi oluyor ya. Oğlum ben neden düzelemedim? Ya böyle kaldım. Oğlum.
Ben de öyle.
Ha, tamam doğru. Ha, tuşa tıkladım, çıkmadı. Ha neyse, devam edelim. Fiko, tıklayalım mı, başlayalım mı?
Evet.
Arkadaşlar hem bu video tam tamına güzel bir beğeni gelirse yepyeni bir yarışma videosu gelecek.
ikimiz de aynı.
Hem oyuna kazanandı bu. Neyse başladı. Hop. Bidik.
İkimiz de geldik.
Ne? Evet. 1, 2, başladık. Landık. Bekleyin. Ne? Aa, geldik sanırım.
Aa,
Geldik. Aa, Squid Game geldik. Fiko. 3 saniyeden sonra şey olacak. Uy uy uy. Birazdan bebek şey olacak, dur. <clears throat> Tam 9 saniyeden sonra başlıyoruz. Arkadaşlar video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım Fiko, dikkatli ol, tamam mı? 1, 2, tamam, git git git. Ne? <laughs> Oğlum.
Yaratıcı olduk.
Niye? Aa, niye?
Ay düştüm.
Ha, neyse dur da geldik. Oğlum dur ya, kaybettik. Ay ya bizi oynayacak bebeği göremiyoruz ki.
Evet.
Ya ben Şahin açmam lazım. Dikkatli ol falan mı Fiko bu sefer.
Bana da Şahin.
Tamam bu sefer kazanacağız. Bu sefer arkadaşlar kazanacağız, inanıyorum kendime. Hadi bakalım. Hadi Fiko dikkatli ol. Bebeği görmüyoruz ki gelince. Sesi dur. Dur. Dur dur. Dur. Ne oldu? Devam et. Allah görmüyorum ki çank da az. Aga ne yapacağız? Devam et. Allah ya Allah. Aga ben şahsı açmam lazım. Fiko devam et Fiko. Devam etme dur. Fiko kazanacak. Fiko yüzünü çevirme dur. Ben bakıyorum. Fiko gel. Dur. Aga çok heyecanlı. Dur ben gidebilir miyim? Fiko çabuk ol. Dur. Geliyor mu? Gel gel gel. Çabuk.
Bak görüyorum şimdi bebeği.
Koşa koşa gelebilir misin?
Evet. Bebek.
Bebek bana bak oğlum. Şş, şş.
Vallahi korktum.
<laughs> Yapamadı salak ya. Salak ya yapamadı.
Ben korktum ya.
<laughs> Yapamadın. Neyse.
Korktum.
Sıradaki neyse yarışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hala biz bunu kazanmamız gerekiyor. <laughs> Neyse.
Ben bir şey gördüm. Bu haritaya girince gördüm ki bir...
O Fiko. Çankı çok atmamız lazım.
Evet.
Arkadaşlar hemen çankı ayarlayıp hemen geri dönüyorum. Arkadaşlar bu sefer çankı tam 10'a getirdim ben. Fiko sen kaça getirdin?
8.
Tamam hadi devam edelim. Let's go. Tamam bekleyelim. Oyun güncelleniyor. Biraz kasma ve doğru biraz çankı çok attım. Hadi bakalım. Let's go. Sonunda. Haydi hala görünmüyor.
Yok, görünüyor görünüyor. Ne? Fiko sen nasıl geçtin? Fiko?
Babacı. Babacı.
Fiko? Sen nasıl geçtin? Fiko dikkatli ol.
Bilmem.
1 2 devam edeceğiz. Oh. Dur. Durun. Görmüyorum. Sesten duyabiliriz sadece.
Zorlaştı.
Allah'ım neden ya? Neden? Sen tüküreyim, sana tüküreyim. Gel lan buraya. Suratına tüküreceğim, gel lan buraya. Gel lan buraya. Suratına ne tükürürüm ben sen? Salak. Gerizekalı. Man kafa. Buna bak. Fiko devam et. Dur. Hayda Fiko benim. Aga nasıl yapıyor ya Fiko ya bunu?
Nasıl çıktım biliyor musun?
Arkadaş Fiko'nun prosu.
Yok ya, nasıl çıktığımı söyleyeyim.
Hı? Ne?
Bug oldu, çıktım dışarı. Tam bar gelince dışarı çıktı.
Dur. Aga Fiko'nun prosu. Fiko hadi yapabilirsin. Oğlum ne pro gidiyor ya. Oğlum ben olsaydım keşke ya. Ben de olsam ya. Oğlum ne kan. Oğlum hızlandı ya bu. 48. Ya bitsene.
Hayır. Bitecek saniye.
Korkma korkma. Dur. Ay, oğlum ya, oğlum ya, oğlum ya.
Var ya, bu oyunda bug var.
Bak yok.
Çünkü
Sen aslında durmalıydın. Bak ben dikkatli olacağım ya. Oğlum ya yine <laughs> kaybettik.
gördün mü, azıcık kaldı.
Oğlum çok heyecanlı. Bir daha, bir daha, bir daha yapalım. Arkadaşlar harita isterseniz sizi nereden yüklediğimizi sorarız. Yani nasıl, nereden yüklediğimizi toplulukta paylaşırız haritayı.
Yine dışarı çıkacağım.
Fiko dikkatli olacağız. Uf, derin nefes al Fiko. 1, 5, 4, 3, 2, 1. Dur.
Tamam. Tamam. Sakin. Tamam. Neyse güzel. Tamam Ridley. Duruyorum kanki. Duruyorum. Bu sefer ben kazanacağım. Fiko sen bak. Durunca de.
Tüküreyim ağzına bakınca.
Ona görüyorum.
Puh.
Tamam. <laughs> Tamam. Yüzünü çevir abla.
Oğlum bir yaratıcı.
Fiko elim terledi. Vallahi elim terliyor. <laughs> Oğlum ya. Aga ben ne biz bu Squid Game'i neden oynuyoruz?
Hadi yapabilirsin. Sen bu oyunun prosusun.
Hadi hadi hadi. Yaparım yaparım yaparım. Adal Adal düşün.
Sen...
Maskeli adam Adal düşün. Giga chat. Yes yes. Hadi çevir. Neden? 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 Neden saniye bile geçmedi? Oğlum oyunda hile var.
Evet.
Arkadaşlar oyunda hile var.
Evet ya, ben sana dedim.
Aga aga dur bir de yapacağız. Biz pes etmeyeceğiz. Arkadaşlar gördünüz mü hile var ya oyunda. Dur tıkla. Hayda. Ha, tamam geldik. Fiko bu sefer yapacağız aga. Ben inanıyorum. İnanıyor musun? Stres bastı Fiko. Hadi devam edebiliriz aga. Biz bu yollardan ne kadar yollardan geçtik haberin var mı?
Evet.
Biz ne kadar savaştan geçtik. Biz bunu yeneriz. Hadi bakalım.
Tabii.
Tamam Fiko dikkatli ol aga. Ben diyene gel tamam mı? Bir. Dur. Tamam aga. Dikkat sakin. Derin nefes al. Koku geliyor. Çok kötü bir koku geliyor. Fiko hiçbirimiz vurulmayacağız tamam mı aga?
Tamam.
Sana benim elim çarptı ya ona göre. Şu anda hiçbir yere tıklamıyorum.
Elim terlemeye başladı.
Oğlum lütfen lütfen lütfen.
Lütfen.
Ya ne bakıyorsun? Dur. Bu sefer yine hile olursa var ya kafayı yiyeceğim. Çalışacağım hiçbir yere dokunmuyor. Dur. Bu hızlı yapıyor birazcık. 49 saniyeden sonra kaymayabileceğiz. Hayır, ben bunu kabul edemem. Lütfen başla artık. Yok. Lütfen. Dikkatli ol Fiko. Hadi. Dur. Fiko. Tamam mı? Sakin ol. Yes, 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 yes. Geçtik, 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 geçtik. Oh, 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 geçtik, geçtik. Vallahi, oh, kıskananlar çatlasın, kıskananlar çatlasın. Vallahi geçtik. Arkadaşlar ben kazandık. Ne?
Ne?
Ne? Fiko yapalım mı yine?
Evet.
Dur dur, geri dönmek için bu. Fiko buna tıklayacağım, buna tıklayacağım. Geri dönmek için mi tıklayacağım?
Yine beni vurdular.
Neyse. <laughs> Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah beğenirse kanala like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Hepinize hoşçakalın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. İnşallah beğenirse kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Fiko ve ne yapıyoruz? Bye bye.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.